Abi parta bir olsun. Yeni bu parayı. Sen bunu
که در social، مربوط social بود، کچالو توزیع کنم خانه. اینجا کار کردم، ماه روزه بدر شو برو روز برو
100 روپیه سر 10 میدان، 20 میدان سر
یک نوبت تا توس بیا در تو سه توس.
دوربینم خوب صحیح هم.
Biz aslında 2019'da başladık ve hala çalışma devam ediyor. Çok geniş bir alan, çok büyük bir alan. Bu alanda tabii ki yapılan işler parça parça planlanıyor ve bu plan dahilinde de bu işleri sürdürüyoruz. Yani bugüne kadar yaptığımız çalışmalar çerçevesinde en yoğun bulgu tabii ki Orta Çağ tarihleniyor. Ama az sayıda da olsa Hitit, Sivas'ın Hitit dönemine ait malzeme de elimize geçti. Bunun artmasını umuyoruz tabii ki, o döneme ait malzemenin yoğunlaşmasını umuyoruz ama büyük çoğunluğu Bizans ve Selçuklu Beylikler Osmanlı dönemini kapsayan Orta Çağ dönemine ait malzeme geliyor. Bulduğumuz en eski parça Hitit dönemine işte tarihlenen iki seramik şeyimiz, parçamız, kap parçamız. Onları söyleyebiliriz. Onun dışında çoğunluk Bizans dönemi falan söz konusu olduğunda 6. yüzyıl ve sonrasına ait malzeme geliyor. Bizim Türk dönemiyle ilgili olarak da tabii ki 13-14. Yüzyılda şey çok yoğunlaşıyor, malzeme çok yoğunlaşıyor ve geç dönem Osmanlı malzemeleri tabii ki bu şey içerisinde, bütün içerisinde büyük bir bölümü kaplıyor. Geçen yıl yapılan çalışmalar sırasında burada 42 bin parça şey ele geçirildi, buluntu ele geçirildi. Bunların içerisinden 65 eseri müzeye envanterlik eser, sergilenebilir nitelikte eser olarak kazandırdık. Diğerleri de Kazı Başkanlığı, üniversite arasında yapılan şeylerle, yazışmalarla, protokollerle çalışılmak üzere üniversiteye götürüldü. Bu yıl şu ana kadar toplam bir şey verebilmem pek mümkün değil ama şunu söyleyebilirim. Çok yoğun olarak alçı buluntu söz konusu. Selçuk dönemine tarihlendiriyoruz. 12. yüzyılın sonu, 13. yüzyılın başı olduklarını değerlendiriyorum şu anda. Çok yoğun alçı malzeme geliyor. Seramik de çok geliyor, öyle söyleyeyim. Geçen yıl, geçen sezon birinci etap çalışmaları sırasında alanda çok yoğun fırın malzemesi ele geçirildi. Henüz biz bir seramik fırınına ulaşamadık maalesef çalıştığımız yerlerde ama her an tabii ki öyle bir şey de çıkabilir. Ama bu fırın malzemesi özellikle pişirme yönelik olarak kapların fırın içerisine düzgün istiflenebilmesi için kullanılan üç ayak olarak tabir ettiğimiz şeyler var, parçalar var.
Bu parçalardan yaklaşık işte 3000 küsür kasalarla neredeyse müzeye götürülen şey söz konusu, malzeme söz konusu. Bu malzemelerin yoğunlaştığı yerlerde genellikle seramik fırınları, seramik atölyeleri olur. Maalesef onların çevresinde zaman içerisinde oluşan tahribat nedeniyle biz bir fırın verisine henüz ulaşamadık ama ümit ediyorum ki alan çok büyük bir alan, yani daha yapılacak çok iş var. Bu çalışmalar sırasında o türden bir şeye rastlama ihtimalimiz çok güçlü. Yani böyle depo biraz stres yarattı, kusura bakma, artefakt alan zaten. Bir tane daha var.